Şimdi bizim bir diğer e, değişkenimiz string değişkeni. Şimdi string C plus plus'ta e, desteklenen bir ifade olmadığı için kendimiz bunu include etmemiz lazım. Ayrıca bunu tanımlamamız gerekiyor. Buradaki string'i, yani string ifadesini C plus plus desteklemiyor. Biz buraya o yüzden include string yazacağız. String. Şimdi bu string nedir? String dediğimiz ifade bizim isimleri saklamamıza sağlar. Yani biz string ifadesinin sayesinde bir buraya girdiğimiz isimleri saklayabiliriz string ifadesinde. Onu da şöyle yapacağız. Yani e, daha doğru bir ifadeyle bizim girdiğimiz metinsel ifadeleri string adı altında, yani string değişkeni ile diyelim, saklayabiliriz. Bizim C plus plus'a yazdığımız metinsel ifadeleri string değişkeniyle biz saklayabiliyoruz. Onu da şöyle gösterelim size. Şurayı silelim hemen. Şöyle bunu siliyorum. Şimdi burada ilk baştan string'i yazıyoruz. String isim dedik. Eşittir diyorum. Şimdi burada bir isim tanımlayacağız. Bir isim yazacağız. İsmi yazarken az önce söylediğimiz gibi string ifadesiyle birlikte çift tırnak işareti kullanılıyor. Çift tırnak işaretimizi açıyoruz. Ne olacak? Diyelim bir tane isim atayalım. Atıyorum Ahmet olsun. Bu ismi salladım. Buna bir de soy isim atayalım. Buraya soy isim şeklinde devam edeceğiz. Yani tek string'in içerisinde hem ismi hem soy ismi tanımlayabiliyoruz. Yani isterseniz bunu bu şekilde değil de, yani mesela bunun devamı nasıl olur? Mesela bir tane sallamasyon bir soy isim koyalım. X şeklinde olsun mesela. Koyduk bu soy ismi buraya. Buraya noktalı virgülü koyacağız. Bunu biz string'de tanımlamış olduk. Şimdi siz bunu bu şekilde tek sıra halinde tanımlayabildiğiniz gibi ayrı ayrı iki sıra halinde de tanımlayabilirsiniz. Mesela bunu çalıştıralım. Böyle boş bir şey çıktı. Şimdi burada Şu şekilde yaptığımızda şöyle bunu alt kısma alıp yine bir string soy isim dediğimizde alt kısmı alıp böyle yazdığınızda bunu compile and run yaparsanız yine az önceki gibi böyle boş bir pencere çıktığını görürsünüz. Bunu çalıştırdığımız zaman burada bizim yazdığımız ifadeler olmasına rağmen ekranda boş ekran çıkmıştı. Şurada tekrar gösterelim size. Burada boş bir ekran çıktı. Biz bunları string'e tanımladık ama henüz yerine bunu atamadık. Yani bu Ahmet ve X kelimelerini nerede kullanılacağını biz henüz burada atamadık. Bunun atamasını şimdi yapacağız. Şimdi biz string ifadesini kullanarak bir kişinin adını, soyadını, yaşını, doğum yılını yazdırmayı göstereceğiz sizlere. Burada string'i kullandık. String dediğimiz gibi isimleri kendi içerisinde tutmaya yarayan bir ifadeydi. String dediğimiz kalıp. Şimdi burada string'de kişinin ismini, soy ismini yazdık. Kişinin ismi Ahmet, soy ismi X olsun. Yani fark etmez, herhangi bir şey diyebiliriz. Mesela X yerine burada atıyorum İlhan yazabilirsiniz. Salladım. Ahmet İlhan mesela. Attım kafadan gitti. Bu kişi için mesela buradaki bizim yazdığımız isim soy isim değeri için biz bunları ekrana yazdırmak istiyoruz. Bunu bir de kullanıcı yazsın istiyoruz. Şimdi burada ne olacak? Hatta şöyle de diyebiliriz. Bunu az önceki gibi de yazabilirsiniz. Cout deriz. Bu şekilde isim yazarız buraya. Yazdıktan sonra buradaki değişkeni, şu string'in önündeki isim değişkenini buraya atarız. Atayalım. İsim. Atadıktan sonra Burada bu e, kişiden soyadı da isteyip bu kişiden soyadı isteyip hatta soy isim diyelim biz buraya. Soy ismi isteyip şöyle buraya da soy isim diyeceğiz ve bunu bu şekilde noktalayacağız. Şimdi bunu biz çalıştırdığımız zaman çalıştıralım. Direkt isim Ahmet, soy isim İlhan olarak geldi. Yani az önce bizim bahsettiğimiz gibi string değerine hangi şeyleri atıyorsak bizim string'in altına yazdığımız cout'un içerisine de onlar yazılacak. Mesela cout'un içine biz isim yazdık. Daha sonra şuradaki değişkeni atadık. Bu değişken string'in değişkeni, isim. Şuradaki değişken bu. Şurası. Soy ismi yazdıktan sonra da buradaki soy isim değişkenini atadık. Bu da string'in değişkeni. Şurası bakın. Soy isim, bu da string'in değişkeni. Tek e, satır halinde yazmıştık biz bunu. Bunu çalıştırdığımız zaman bu şekilde direkt kendisi bizim buraya atadığımız değişkenleri yazdırdı. Buraya herhangi bir şey de yazabilirsiniz. Hani fark etmez. Atı, atıyorum ki ben buraya x, buraya da y desem. Bu şimdi isim eşittir x, soy isim y çıkacak. Şu şekilde isim eşittir x, soy isim eşittir y şeklinde çıktı. Yani string'in içerisine ben ne yazdıysam cout'un içerisindeki benim değişkenlerim de o şekilde gözüktü. Şimdi burada tamam, bu x, y şeklinde yazdığımız kişiden bir de yaşını öğrenelim. Yaş dediğimiz tam değer olduğu için, yani bir tam sayı değeri olduğu için buna biz int ile yazmamız lazım. Çünkü tam sayıları biz int ile yazıyorduk. Tamam, ne olacak o zaman? Şimdi int yas. Yas diyeceğiz. Çünkü buradaki ş Şuraya zaten kırmızıyla belirtti benim ekranımda. Bu Ş Türkçe karakter diyor. Sen bunu diyor yazarsan bu yanlış olur diyor. Burada compiler hata verir yani. Tamam, biz bunu buraya yazdık. Int yas şeklinde yazdık. Buna da bir yaş atayalım. yirmi iki olsun, hatta yirmi beş olsun. Sallıyorum. yirmi beş dedik. Buraya da doğum yılı diyelim. Doğum yılı şu şekilde doğum yılını yazdık. Doğum yılı şeklinde bunu yazdım. Şimdi günümüzde yirmi beş yaşında olan birisi ne zaman doğmuştur diye bunu hesaplayalım. Şu anda iki bin yirmi ikideyiz. bin dokuz yüz doksan yedide doğmuş olur. Kaba hesap. Doğum yılı bin dokuz yüz doksan yedi olsun. Burada bunu bitirdik. Yani int'in altındaki tanımlamamızı biz burada bitirdik. Bunun burada yaşını ve doğum yılını da öğrenmek istiyoruz. O zaman ne olacak? Cout yine aynı şey geçerli burada da. Yas diyeceğiz. Daha sonra burada atadığımız değişkeni gelip buraya yazıyoruz. Yas şeklinde. Bunu tek satırda birleştirmek istersek eğer aynı şurada olduğu gibi şurada olduğu gibi buradan devam ediyoruz. Burada yası yazdık. Şimdi doğum yılını yazacağız. Yazalım. Doğum yılı. Doğum yılında yazdık. Hatta şu şekilde yazalım doğum yılında. Buraya bu sefer doğum yılı şeklinde yazacağım ve buraya endline komutunu koyup işlemi bitireceğiz. Şimdi burada ne olacak? Bunun ismi, soy ismi, yaşı, doğum yılı çıkacak. Bunu yürütelim. Bakın isim, soy isim, yaş, doğum yılı çıktı. Bunun ismi X, soy ismi Y, yaşı yirmi beş, doğum yılı da bin dokuz yüz doksan yedi senesinde bu doğmuş bu kişi. Şimdi burada mesela bunları alt alta da yazdırabilirsiniz. Mesela şuradaki şu soy isim kısmını silip şuradan itibaren silip Bunu alt kısma alırsınız. Mesela burada cout, buraya soy isim kısmını yazarız. Soy isim şeklinde bunu yazarsınız. Burada bizim atadığımız değişkeni buraya koyarsınız. Buraya da end line'ı koyarız. Aynı şekilde burası için de buradaki int değişkeni için de buradaki yaş ve doğum yılını ayırabiliriz. Burada da şu doğum yılından, hatta ben direkt buraya geleyim. Şuraya bakın. Direkt enter'ı yapayım. Gerisini tamamlayayım. Cout buradan doğum yılı. Burada doğum yılı end line olacak. Buraya da tabi tamamlayalım. Yaz. Hatta buraya bunu yazmışız. Burada end line şeklinde bunu tamamlayacağız. Bu sefer de bu alt alta çıkartacak bunu. Görelim. Bu şekilde bunu alt alta çıkarttı. Yalnız şurada doğum yılını bir tık kaydırmış sağa doğru. Onun da sebebi şuradaki boşluk. Şu boşluğu silersek şimdi hepsi tam olarak alt alta gelecek. Görelim. Buyurun. Hepsinin alt alta olduğunu görebilirsiniz. Bunu da bu şekilde yazdırdık. Şimdi bir diğer ifademiz bool. Bool ifadesi, yani okunduğu şeklinde bool şeklinde yazılan bir ifade bu. Sen nereye gittin acaba? Bool şeklinde yazılır. Bool. Bizim bool ifademiz, bool ifadesinden bahsediyoruz. Şimdi de bizim diğer bir değişkenimiz bool ifadesi. Bool şeklinde yazılıyor. Bu ifade de girilen bir değer doğru mu yanlış mı onu bize söyler. Yani true ve false, doğru yanlış değerlerini tutan değişken türüdür. Şimdi burada bunu daha rahat anlamanız için şöyle bir kabaca, kaba taslak bir çizim yaptık. Şimdi bu normal bir sitenin giriş yapma, kayıt olma sayfası gibi düşünebilirsiniz. Şu kısım, şurayı maviyle gösterelim karışmasın. Şuradaki yer sitenin kayıt ol sayfası olsun. Mesela kayıt ol giriş yap sayfası olsun.
Herhangi bir site olarak bu olabilir. Zaten her türlü sitede var bu. Bu kayıt ol giriş yap sayfası olsun. Ne olacak? Şimdi normal birisi geldi. Herhangi birisi. Buraya bir request'te bulundu. Request istek demek. İngilizcesi, Türkçesi istek. Şimdi buraya bilgilerini yazdı. İşte, işte burada mail adresi, burada şifresini yazdı. Burada da giriş yapa tıkladı. Şimdi giriş yapa tıkladığında buradaki kişi eğer ki adminse, yani yönetici ise bunu giriş yaptıktan sonra doğrudan yönetici sayfasına aktarıyor. Bizim değerimiz burada true olsun. Yani bool ifadesinin sonucu bir olsun. Çünkü true ise bir, false ise sıfır olur. Bool ifadesinin sonucu. Bizim değerimiz burada bir olsun. True ise buraya gel. Yani kullanıcı adminse, yani yönetici ise kullanıcıyı yönetici sayfasına yönlendirsin. Bizim bu programımız, bu e, çalışan kodumuz, döngümüz diyelim. Yönetici sayfasına kullanıcıyı yönlendirsin. Ve buradaki döngünün sonucu bir olsun. Kullanıcı yönetici sayfasına gitsin. Admin olan kişi admin sayfasına gitsin. Ama öbür türlü, yani döngü false'sa, yani false derken diyelim hani kullanıcı admin değil. Normal bir user, normal site kullanıcısı, admin dışarısındaki, admin dışındaki yani herhangi bir üye kullanıcı diyebiliriz. O zaman da normal user sayfasına, yani buraya yönlendirecek bizi sistem ve bizim admin olmadığımız anlamına gelecek bu hareket. Yani biz çünkü user sayfasına geldik, admin sayfasına gelmedik. Sistem bizi user sayfasına yönlendirdi. Demek ki bunun sonucu sıfır, yani false. Niye false? Şimdi hani biz admin sayfasına geldik, bakın işte işlem sonuçlandı. Bu niye yanlış? O yüzden bu yanlış değil. Bunun yanlış olması bool'un sorgulaması. Yani bool neyi sorgular burada? Hani bu örnek için ben konuşuyorum. Bu giren kişi admin mi? Yani yönetici mi? Administrator mı? Yoksa değil mi? Normal bir user mı? Normal bir kullanıcı mı? Bunu varsayılan olarak biz admin şeklinde yazarsak kullanıcı adminse buna bir verir. Kullanıcı user'sa buna sıfır verir.
Şimdi bunu da şu şekilde gösterebiliriz isterseniz. Şöyle şunu da gösterelim hemen. Şimdi biz ne dedik? Kullanıcı admin mi yoksa değil mi? Biz bunu arıyoruz. Eğer ki kullanıcı adminse sıkıntı yok. Bir problem olmadan her türlü işi çevirebilir. Kullanıcı admin değilse o zaman bizim sorgulamamıza göre bir hata olacak. Hata olacak derken yani yanlış bir değer alacağız. Bizim sonucumuz false olacak. Hatadan kastım buydu. Şimdi burada da bunu nasıl yapıyoruz? Burada biz buna bir soru yönelteceğiz. Bool admin mi? Admin mi? Yani bu kullanıcı yönetici mi? Administrator mı? Yani biz buraya şey yapalım. Administrator mu? Bu kullanıcı. Administratorsa yani adminse, yönetici ise problem yok. Ama yönetici değilse o zaman sıkıntı. Şimdi buraya eşittir diyeceğiz. Ya false gelir ya true gelir. Buradaki yere bool değişkenine ya false gelir ya true gelir. True gelirse deriz ki tamam kardeşim, bu admindir. Kullanıcı admindir. Direkt admin sayfasına ben bunu yönlendireyim. O zaman bu kod geçerli olacak. Ama buraya false gelseydi, yani yanlış değeri gelseydi, ben derim ki tamam, bu kullanıcı admin değil. Bu kullanıcı normal bir user, normal bir kullanıcı, admin dışındaki bir kullanıcı. Bunu ben direkt user sayfasına yollayayım şeklinde yorum yaparım site olarak yani. Şimdi bu administrator mu? Değil. Mesela buna false dedik. Yani bu bool'un sonucu false'sa, yani giriş yapan kişi yönetici değilse, admin değilse veya bizim işte buradaki kriterimiz her neyse, burada giriş yapan illa admin mi değil mi şeklinde olmasına gerek yok. Hani fark etmez, mesela yaşı yirmiden küçük mü diyebiliriz. Mesela yaşı yirmiden küçük mü diyebiliriz.
Bura mesela false olmuş. Mesela burada giriş yapan kişinin yaşı yirmiden büyük. Mesela buradaki admin için yorumlarsak mesela burası yirmiden küçük olanlar için olsun. yirmiden büyük olduğu için buraya normal yirmiden büyük olanların e, sayfasına yönlendirilecek. Yaşı yirmiden küçükse buraya yirmiden küçük olanların sayfasına yönlendirecek. Yani true ise başka bir yere, false için başka bir yere gönderilecek. Bool değişkeni buna yarıyor. Yani şimdilik bool değişkenini bu şekilde kısa bir özet olarak geçtik. Daha sonraki zamanlarda bool değişkeninden ayrıntılı olarak bahsedeceğiz. Yani bir ifadenin doğru mu yanlış mı olduğunu belirtmek için bool değişkenini kullanacağız.